Arkadaşlar anlatacağım bazı şeyler var. Maalesef bu kanalda artık bazı şeyler doğru gitmiyor. Bedwars'ın kitlesine de bayağı bir düşüş olduğunu hepimiz görüyoruz. Bu abonelere kadar ben Bedwars sayesinde geldim. Şu an neredeyse 50.000 abonemiz var. Gerçekten küçümsenecek bir sayı değil. Hatta başarılı bir sayı. Sonuçta dar bir kitle hitap ediyorduk. Buna rağmen de en çok izlenen biz olduk arkadaşlar. Bunun için sizlere teşekkür ederim. Fakat artık Bedwars'ta video atmak istemiyorum ben. İki sağ solumu çekeyim de sana. Çünkü içerik yok, hani ne bileyim izlenmiyor artık. Git. <laughs> Tamam, yatağını kırıyorum. Yedim yatağını. Burada mısın? Arkandayım. Tam bir vuruş. Oğlum şaka yaptım lan. 1 Nisan, 1 Nisan. Ben sence Bedwars'ı bırakır mıyım?
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım.
Bak, beni seven kitlem, sevmeyen kitlem vardır. Ona saygı duyarım. Fakat bazı kısım hater maalesef. Sonuçta ben burada emek veriyorum, tamam mı? Bana gelip de boş yorum yapanlar var. Fakat şunu söyleyeyim. Hani 46 bin insana saygınız olsun. İnsanlar beni boşuna takip etmiyor yani. Ben bu zamana kadar kimseden zorla abone kasmadım. Zorla dediğim arkadaşlar, hani bir şart koyup, çekiliş şartı koyup bunu yapmadım. Çoğunlukla ben videolarımda zaten abone olmanızı söylemiyorum bile. Siz kendi keyfinize göre abone oluyorsunuz. Ne bileyim like atıyorsunuz. Benden bu lafları duymazsınız arkadaşlar. En sağlıklı yöntem budur zaten. Hani zorla kimse abone oldurtmam ben. Beni seven insan izler, sevmeyen insan izlemez. Kendi kararı. Hani zaten kimse beni düşüremez burada. Tabii düşürmeye çalışanlar, iftira atanlar illaki oluyor. Biri benimle uğraşıyorsa zaten ben ondan güç alırım, tamam mı? Yani iki söze bakıp da bırakacağım demem yani ben. İsteyen istediğini desin bana yani. Çok da şeyimde yani, anladın mı? Bu arada kötü rek dedik ha. Lan oğlum ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Niye yatağımı kırıyorsun? Tamam gel bakayım buraya. Yükseleceğim ben sana. Bekle. Çık yukarıya, çık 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 çık. Kaçıyor musun? Gelirim abi yanına. O taktiği yemeyeceğimi biliyorsun umarım. Yüksel yüksel yüksel. Kafasına geleceksin abi. Bir anda vurdum sana, gördün mü? Düşüremedik, dur. Şimdi düşürdüm ama. Git. O yatağını. Ha, senin de yatağın yokmuş. Güzel. 12 tane zümrütü varmış arkadaşın. Tamam, değerlendirelim bunları. Evet, bugün clickbait yaptım. Çünkü 1 Nisan arkadaşlar, şaka günümüz. Şaka yapmazsam olur mu? Olmaz. Hani Bedwars'ı bırakmam büyük ihtimalle ben bu kanalda. Sonuçta Bedwars'ı ayakta tutan bizleriz. Benim sabit kitlem. Beni destekleyen kitlem. Bu arada loncamıza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Şu an loncamızda 25.220 kişi var. Bir tek sen yoksun yani. Turuncu yandan mı geliyor? Neyse, benim yatağım yok ki. Pek işime yaramaz. Ortaya gideceğim ben. Aa, geliyor geliyor geliyor. Tek bir takım kaldı. Hiçbir şey anlamadım bu parttan. İyi misin? Şöyle bir enderpearl atayım kafana. Burada olduğumdan farkındaymış. Dur. Dur, şaka yapacaktım ya. Hani 1 Nisan'dayız ya, hani şaka yapacaktım ben de. Yavaş yavaş geliyorum abi, kafana bir 360'ımı yedin. Kesmem lazım seni. Tamam, kestim kestim kestim. Kazma balta almamışım ben. O zaman bir tane daha elma yiyeceğiz. Lan bekle bekle. <laughs> Lan bekle bekle. Abi son anda kestim. Bir dakika. Bari şunları basayım da. Elma yiyeceğim bir tane daha. Nereye gidiyorsun kardeşim? Neyse, sen orada takılmaya devam et. Tamam, bir daha mı keseyim seni? Tamam. Kazma baltayı ben artık çekebilirim. Aldım kazma baltamı. Tamam, bir tur daha kesip eleyelim bence. Kırıyorum yatağını. Yatak nerede? Yatağı bulamamam.
Bu kadar güzel bir şey olamaz yani. Hayır mı? Evet, evet. <laughs> Evet. Tam yatağını kırdım bu sefer. Arkadaşlar bu arada ben bu video kaydını ikinci kez çekiyorum. Neden? Çünkü ben OBS'i açmadan video kaydımı açtığımı sanmışım. F12'ye basmışım. Böyle ilerlemişiz. Sonra ben sinirlendim. Patara kütere. Bu kadar. Arkadaşlar büyük ihtimalle son part olacak bu. Yeşil beni sal, ben de seni salayım. Nasıl fikir? Vallahi millet kafayı yemiş. Ben her zaman diyorum bunu. Korkanın çocuğum olur diyerek dalacağım sana. Hareketi seyret. Geldim buraya. Kafanı 360. Kesiyorum hemen, yatağını kırıyorum. Takıldım bloğuma. Gene koydum blokları. Orada mı saklanacaksın? Oraya niye geçiyorsun? Öl bakalım. Kestim. Abi hava çok sıcak. Sıcak havada video çekilmiyor cidden, çekilmez. Kimi kıralım? Buranın yatağı yokmuş zaten. Ama sıkıntı var ki. Dur, ikinizi ben çalayım mı? Tam seni kestim, seni de kestim. Oğlum bazen diyorum ki clean up atmak kadar güzel bir şey yok. Bazen benim başıma gelince <laughs> turkuaz kaldı herhalde be.
Ananı avradını.
Abi bizim yatak gidecek. Neden arkadaşlar? Çünkü yan yan gidiyor bu adam. Ben de direkt onu kıracağım. Hiç problem değil. Acele etmem lazım. Gerçi bizi kırsa kaç yazar ki? Kırdım ben turkuazı. Demedim abi, kıracak benim Mami. Mami galiba celladına aşık olmuş. Mami geliyor. O geliyor. Ben de geliyorum. Arkandayım baby. Arkama geçti sen de. Tam kestim ben seni. Şu sağlarda bir yerde galiba. O zaman ortadan gideyim ben. Geliyorum. Sessizlikle dans ediyorum. Beni duymuyor. <laughs> Ben geldim ben. Alo. <laughs> Neredesin? Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan sizler ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.